YouTube hoş geldin. Baldur's Gate serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Git yuvasında uzun dinlenme yapacaktık ve Git yuvasından çıkacaktık.
Very well.
Konuşacağımız birisi yok. Direkt günü sonlandırabiliriz. Şimdi konuşacağımız birisi var mı diye bakıyorum. Yok. Dur, lazerle değil de gölgerekle bir konuşalım.
I think we've overstayed our welcome in this place, if we ever truly had one to begin with. We should.
Tamam, sen sus be. Şimdi herkes yerli yerinde çıtır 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 duruyor. Konuşacağımız kimse yok. Ayrıl bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi burada kalmıştık en son. Şunu yap. Haritada reviri hallettik. Şimdi kuluçka evine girip öldürmek gerekli mi? Bakalım. Yani parazitleri kurtaramadık. Allah Allah. Onu da bulamadık.
What's in here?
Neyse. Biz burada birisi var mı? Bunlar duruyor burada. Ya bunlarla savaşmaya gerek yok şu an. Gereksiz savaştan kaçınalım. Burada oda var. Orası geçiş noktası. Zaten yüzbaşının odasından geldik buraya. Tamam. Burada bizi bekliyorlar. Bir dakika. Direkt manastıra çıkalım ya. Çık çık, direkt manastıra çık. Savaşmaya gerek yok şu an bunlarla. Hmm. Yalnız manastırda işte şu... Ben şuna bir bakayım nerede olduğunu, ondan sonra geri döneceğim. Şimdi şöyle arkadaşlar. Öyle ki bizde Tören Savaş Baltası bir tane var.
Onun yeri neredeydi ya? Üst katta mıydı?
Let's see.
Stand your ground! Keep them busy! Lathander, forgive me. We have to fire the lance.
Buraya gel. Tamam, burası değil. Burada şurasıyla ilgili bir şey de. Şimdi. Aa, dur bakayım. Şimdi bir dakika. <clears throat> Bizim envanterde balta var. Beyaz. Tören savaş baltası. Tamam, Karlach'tan.
Come on, let's go.
Karlach gel. Hmm. Şu. At bakayım. Tamam. İyi kaldığımız yer şurasıydı sanki ya.
Where to?
Dur.
Gimme.
Al bakalım şunu. At. O da değil. Bir saniye.
Heh, bu oldu.
All right.
Şimdi hepsini yakmamız lazım.
Dawnmaster Welkin Glory. Dawnmaster Seed. Dawnmaster Stockhold.
Ben bunların yerlerini öğrenip öyle geleceğim arkadaşlar. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, birazcık araştırmadan sonra bu bütün üç geri kalan üç silahın yerini öğrendim gibi.
I've a lot on my mind. And, well, in it.
Öncelikle burada bir tane yuva varmış. Bununla savaşacağız. Bir tanesi burada. Bakalım alabileceğiz mi? Ee, saldırırsa da öldürürüz yani. Aa, yirmi iki attık. Güzel.
The eagle seems satisfied.
Şimdi biz şunu alacağız.
Well, hello.
Astarion gel. Görünmez olmam bir işe yarar mı? Aa, bir dakika, bir şey denesek şu an.
Got a long road ahead.
Büyücü elini denesem işe yarar mı? Al bakayım şunu. Envantere eklenemez. O zaman yapacak bir şey yok.
All right. What now?
Let's go.
Neyse ya, mecbur. Mecbur savaşacaktık zaten. Şimdi vur vur vur. Biz bunları normal öldürürüz zaten.
Let's have some carnage. We'll do it my way.
Buna vur ya. Iskama.
This.
Tamam. Biri vurdu. Sen git git. Sen git, seninle işimiz yok. Okey şimdi.
What to do?
At the ready.
Ya bu kılıcı aldığımıza göre tam bu makine çalışmıyor herhalde.
Looks to be a powerful weapon. I wonder if it was used on the Githyanki nearby.
Evet, şu an <clears throat> aldık. Çekici aldık. Arkadaşlar bu görevi tamamlayınca efsanevi silah veriyormuş. Ondan tamamlamak için uğraşıyorum. Ee, inelim buradan. Şimdi diğer ikisinin yeri de bir tanesi hemen şuradaymış. Şuradan karşıya atla. Zaten koyduğumuz baltayı buranın içinden aldık. Buranın içindeki abiyle savaşınca aldık. Ee, diğeri de dur, diğerine bulacağım sonra. Tamam, o zaman bildiğimiz kesin olana bir gidelim. Bildiğimiz bu değil. Bildiğimiz kesin olan bir tane var. Ona bir gidelim. Gel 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 gel. Burası değil. Gel buradan.
Here goes nothing.
Ha, amacım buraya gelmek değil ama olsun, tamam. Gel buradan. Diğeri şuradaymış. Bunların birisinin cesedindeymiş.
Anything of use?
Hangisinde ama bilmiyorum. Aynen. Diğeri de burada. Tamam. Şimdi sonuncuya bir bakıp hemen geliyorum. İki tanesini bulduk. Evet, sonuncusu da şurada arkadaşlar. Şu. Tamam. Şimdi e, bizim mekana bir gidelim. Bakalım sıralama nasıl olacak. Sen şunu yap da kendine.
Şimdi bakalım. Bayağı uzun bir görev gibi de efsanevi silah veriyormuş sonunda. Hiç daha efsanevi silahımız olmadı. Şimdi ben şunlara bir koyma sırasına bir bakayım. Ondan sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Yani bu üçünü taktım ama şunu Githyanki uzun kılıcı attım direkt. Yani, e, başka kılıçlar da oluyormuş demek ki. Uzun kılıç olması önemli değilmiş galiba. O yüzden şu anlık okeyiz gibi.
Oh, enough waiting. I crave blood.
Kılıç çok iyi oldu bu arada.
Can't give up now.
Ee, evet, şimdi şunları alacağız. Ben bir konsantre olayım.
What's inside?
Gel bakalım. Al bunları. Oku. Tamam.
This
Bu ne?
could it still be here somewhere?
Yeni görev açıldı. Bir Lathander müridinden Şafak Limanı içinde Kanada'na değerli bir yadigarın gizlenmiş olduğu hakkında bir not, not bulduk. Şimdi bir de onu mu bulacağız?
On my way.
The monastery's notable keepers.
Şimdi ona da ben bakıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi gitmemiz gereken yer şöyleymiş. Öncelikle şunu alabilirim.
I'll take that.
Bunu burada bırakmam. Bu güçlü bir silah sonuçta. Şimdi gitmemiz gereken yer şurası. Yuvaya gitmemiz gerekiyor. Ee, biz şunu aldık değil mi? Şunu aldık. Heh, tamam, bunu aldık. Bu öne-, önemli olan buymuş. Şimdi biz yüzbaşının odasına gideceğiz. Al, al bunları al. Yüzbaşının odasındaymış. Oradaki heykelciklerin orada. Gizli bir kapı varmış. Ne görev ya. Görevin görevi yani. Zaten bunu bulduktan sonra gideceğim şeye gideceğim. Ne o? Şar'a gideceğim. Şar'la tanışacağım. Yadigarı alacağız. Ondan sonra artık Ay Doğumu'na gidebileceğiz. Burada herkes öldürdük.
Bunda başka kılıç yoktu değil mi? Bize her şeyi almıştık.
No traps, please.
Tamam. Bizim amca bunların başı neyse. Bunun zaten bir şey yok.
Hmm.
Okey.
Not working right now.
Şimdi bunları ne tarafa çevirecektik? Yok, bu tarafta değil ya. Heykeller neredeydi? Heh, burada. Tamam. Şimdi bunu sağa çevireceğiz. Bu solda galiba. Gel gel gel. bir iki üç. Tamam, bu böyle kalacak.
The statue starts to rotate, but its rusty mechanism jams
Damn thing is jammed shut. Won't turn like this.
Tamam, bunu da nasıl yapacağımıza ben bakıyorum.
stuck.
Arkadaşlar bu vurarak dönüyormuş.
Shouldn't have wished to live in more interesting times.
Ölmesini de istemiyorum ama. Dur şurada bir şey al. Bir saniye. Evet arkadaşlar, heykeli kırdım. Heykeli kırdım, döndü sonra.
No one stopped me yet.
Şimdi şurada gizli bir kapı açıldı.
Should mind my step.
Gelin bakalım. Şimdi görevler, gizli odayı keşfet. Burada bir save alalım. Gel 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 gel.
Remarkable that this stayed hidden all this time.
Şimdi ne yazıyor?
Here we go.
If thou readst this, trespasser, turn back, lest your life be forfeit.
Boş yapıyor. Şimdi benim okuduğum şu böyle kırılıyor. Vur vur vur. Tamam, birincisi bu.
Never a dull moment.
Dur şimdi. Demek o yüzden Astarion direkt imha etse bence olur.
Trust no one.
<laughs> on dört istiyor. Çok da istemiyormuş. yirmi.
Okey.
Let's see.
Lathander's light may be infinite, but his mercy is not. Return. Now.
Shall we?
Buradan gidiş vardı. Evet. Şuna da ok at. Önce şurada bir dur. Şurada bir save alayım. Gel buraya. Bunu da imha et. Şimdi olmadı bu. Çünkü burada da enerji kaynağı var. Oh, hemen imha ettik. Şükür.
The Morning Lord's wrath awaits, heretic.
No one back home will ever
Ya ne konuştun kanka ya.
Retreat whilst thou can.
believe this. Another step forward.
Of, nereye geldik ya? Burada da bir save alalım. Şimdi direkt şunu koyacağız oraya. Gel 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 gel. Lathander'in kanı. Bir saniye. Şimdi şurada bir panel olması lazımmış da. Biz şu armayı koyalım. Ben mi veremiyorum paneli? Neyse şimdi şöyleyken alalım bir. Yapıştır.
An ornate mace hovers before you, suspended in a shaft of brilliant light. A fist-sized piece of amber flecked with crimson is set in the handle, emitting a radiance all its own. This mace must be the legendary Blood of Lathander. The amber is said to contain the blood of the Morning Lord himself.
Kanka tamam da burada bir yer olması lazım benim bunu kullanmam için. Bunu bulamıyorum. Ha şurada. Ulan gözümün önündeymiş ya.
Tamam oldu. Bu sefer yaptık. Direkt almaya çalışsak alamayacaktık herhalde. Aldık be. Efsanevi silah aldık. Evet arkadaşlar, bu silahı aldık ve bu silah yüzde yüz gölge yüreğe gidecek. Yani yüzde yüz. Ve zaten biz gölge yüreği kullanacağımız için şeyde Lathander'ın kanını güvenli bir şekilde ele geçirmek için Şafak Efendisi'nin armasını kullandık. Şafak Lord'una şükürler olsun. Okey. Bu da tamam. Şimdi artık sonuç olarak ne yapacağız? Ay Doğumu Kulelerine gideceğiz. Tamam, her şeyi hallettik. Buradan çıkabiliriz artık. Nereye gidelim biliyor musun? Manastır'a bir çık. Yüzümüz aydınlansın. Bu haritadaki her şeyi yaptık. Githyankilerle alakalı. Ben bir kayıt dışı, e, giderim. İçerideki bütün Githyankileri öldürürüm. Sonra giderim. Son ışık anındaki tüccarlardan malzemelerimi satarım. Sonra kampıma giderim. Gölge yüreği alırım yanıma ve ondan sonra Şar'ın imtihanına doğru devam ederiz. Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Efsane silah da almış olduk. Sonraki Baldur's Gate videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.